11-1 nöbetimi vukuatsız olarak devrediyorum.
1-3 nöbetimi vukuatsız olarak devralıyorum.
Vallahi billahi ben onu bunu bilmem babacanlar. Ya nedir o yeşil yeşil antenli vik vik edip duruyorlar ya pis şeyler. Kardeşim gelecekleri varsa görecekleri de var. Şuna bak ya, fezadan gelmiş bağdakini kovuyor. Terbiye bak şunun yaptığına bak. Hayret bir şey. Ne demişler? Bir Türk fezaya bedeldir.
Beyler, tosunumuz da artık gazetelere çıkar. Azat Tahsin hesabı. Uzaylıya ilk kurşun sıkan Türk. <laughs>
Ne yapsaydı? Uzaylıyla yarenlik mi etseydi? Vallahi benim karşıma iş çıkmasın. Burada onbaşı duruyor. Gözünü yaşına bakmam şerefsiz.
Şşşt! Şu anda seni uzaydan dinliyorlar. Ve bu söylediklerinin hesabını sormak için geri gelecekler.
Lan şaka yaptık oğlum. Sen de beni iyice yabani belledin ya. Bir hal hatır sormadan kurşun sıkacak değiliz herhalde, değil mi?
Yok be abicim. Mustafa Topaloğlu'dur o. Bizimki onu uzaylı sanmıştır. Ne diyeyim?
Korkma korkma. Sana gelmemişlerdir, bana gelmişlerdir. Neden? Çünkü kaset başarımı pekiştirmek için hiçbir masraftan kaçınmayarak bana uzayda bir klip çekmek için.
Hop hop beyler, ne oldu? Yeni film mi çekiliyor? Bakın bir daha film çekilecekse ben bu sefer ışıkçı olmam, baştan söyleyeyim. Ne öyle koca koca taşırken kollarım koptu be ya. Ben bundan sonra oyuncu olurum, söyleyeyim ona göre.
Konuşmayın kendi aranızda be! Geçin yerinize! Geç!
Komutanım, bölük komutanı geliyor.
Bölük! Rahat! Hazır! Dikkat! Karargah destek bölüğü, bir subay, bir astsubay, 64 erbaş ve erli emir ve görüşlerinize hazırdır komutanım.
Teşekkür ederim Asteğmen'im. Merhaba asker! Sağ ol! Nasılsınız? Sağ ol! Siz de sağ olun. Beni rahatla dinleyin. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi dün akşam bölükte tanımlanamayan kişi veya cisimler görülmüştür. Olayda korkulacak veya abartılacak bir durum yoktur. Bu belirsizlik en kısa zamanda çözüme kavuşturulacaktır. Konu bir üst komutanlığa rapor edildi. En kısa zamanda bir tane yetkili gelip dün akşam beraber olan herkesin teker teker ifadesini alacak.
Siz bu uzaylı meselesine bayağı inanmış görünüyorsunuz Üsteğmen'im. NASA'da görev almalıymışsınız.
Konu hakkında bir aralar bazı makaleler okumuştum komutanım. Ya aslında asıl korkum uzaylıların olup olmaması değil komutanım.
Anlamadım.
Bizimkilerin bir altı yiyip yemedikleri. Dün akşam nöbet yerinde silah ateşlendi. Birisi ölebilirdi.
Bu durumda sizin iyi niyetiniz bile onları kurtarmaya yetmeyebilir.
Biliyorum komutanım. İşte o yüzden uzaylıların gelmiş olmasını diliyorum. Of of.
Ondan sonra ben durun uzaylılar diye bağırdım. Uzaylılar durmadı tabii. Üzerime üzerime geldiler.
Al işte. İnsan değil ki. Uzaylı. Laftan anlamaz kardeş.
Acayip sesler çıkarmaya başladı. Vara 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 lo, vara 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 lo gibi.
Uy, uzaylı gibi konuşuyor demek ki.
Ya yok ya yok. O senin midenin gurultusudur tosunum. Oğlum açın beni aç.
Sonra ben de ateş ettim. Çibil göğsüne isabet etti.
Çipil mi? Az önce de söbü kafalı demiştin.
Söbü dedin, söbü dedin söbü.
Çelişiyorsun sanki.
Yo, çelmiyorum ben. Hem çipil hem de söbü.
Demek öyle.
Uzatma istersen.
Oğlum bırak, eğleniyoruz işte. Şimdi Tosun, sana bir sorum olacak benim. Bu uzaylı tam olarak neye benziyordu? Yani böyle yeşil ve pullu muydu mesela, yoksa uzun bacaklı ve sarışın mıydı mesela?
Parlak, ışıklı, yanar döner derili.
Peki böyle minyon muydu yoksa pehlivan gibi miydi?
Yok, çelimsiz, zayıf cana bir şeydi.
Ya o da hayatı idame eğitimi yapıyordur bizim gibi belki ya. Yazık uzaylı kardeşim, zavallım ya.
Bak bak, meğerse onlar bizim peksimetleri almaya gelmişler.
Değil mi? Geminin kaptanı da Üsteğmen Spark'mış ama Üsteğmenmiş.
Ya vallahi yalan söylemiyorum ya.
Tamam. Sen onları ateş edince onlar ne yaptılar? Sana karşılık verdiler mi? Yani böyle ışın tabancaları falan var mıydı?
Uşağım, sorsa antenleri var mıymış?
Dur kardeşim, tanığı yönlendirme. Daha mühim sorular var. Evet Tosun, seni dinliyoruz.
Silah çekmediler. Ya hem üstelik biz dostuz dediler.
Ey dünyalı, biz tostuz, hem de çift kaşarlı. Belem dedi.
İyi anlatmıyorum işte.
Şşş, durun babacanlar be. Şşş, Vedat sen de oğlum inanmıyordun hani, ne oldu şimdi?
Tamam kardeşim, benim başka sorum yok. Tanık sizindir.
He ula, sen diydin. Tekila içen uzaylı görür diydin.
Ulan durayım diyorum ama durdurmuyorsun ki kardeşim. Ulan ekmeği bulamıyoruz. Bu adam tekilayı nereden bulacak? Hadi buldu diyelim. Ulan Tosun ne anlar tekiladan?
He.
Ya yani Tosun doğru söylüyor olabilir.
Şşş, dur bir dakika dur. Daha da tam da öyle bir kesin net tavır alma. Daha belli değil. Tosunum, şimdi sen bunlara ateş ettin ya. Bunlar şimdi karşılık olarak nasıl bir harekette tepkide bulundular?
Kayboldular.
Ne?
Bismillahirrahmanirrahim. Şş, bana bak. Hangi yöne kayboldular? Uzay vapuru, uzay gemisine mi gittiler? Ne yaptılar?
Gemi görmedim. Ama vallahi da billahi da ben dün gece uzaylı gördüm. Ya tezkeremi almak nasip olmasın. Hı, buyur.
Babacanlar, tanık en mühim şeyin üstüne yemin etti. Yani bu da demek oluyor ki Tosun dün gece uzaylıyı gördü.
Bunlar sahiden varlar demek.
Abicim yok. Tamam. Uzaylı muzaylı. Bir kere ne yapsın elin uzaylısı bizi? Tosun sen de kafanı topla abicim. Git öyle peksimetlerimizi getir. Kapatın şu konuyu.
Of!
Jumbo. Belki de uzaylı eti lezzetlidir lan.
Ya bence uzaylı eti öyle yeşil parlak falan değildir ya. Böyle inek gibi bir şeydir yani.
Çek bir porsiyon Merkür kebabı ya.
Buyurun.
Yok. Almışlar. Kumanyalar almışlar. Yerine kağıt mendil bırakmışlar.
Nasıl lan?
Vallahi billahi ben almadım abi.
Vallahi var ya bu uzaylılar ziyaretin tadını kaçırdılar. Bak şunlara bak, uzaylı edepsiz yeşil şeyler.
Ya yok ya yok. O da alsa alsa cumbo almıştır. Yemiş yalamış yutmuştur hepsini.
Ben mi?
Evet.
Hayır ben almadım. Kabul etmiyorum.
Evet hadi oradan. Hadi oradan sen almışsındır çiçeği.
Ya sen aldıysan kim aldı o zaman?
Yürü. Peksimetçi şey. Sakin, sakin. Şşş, geçti, geçti. Şimdi bir kere mantık olarak uzayda hayat olsa yani hani insan öyle bir şey yok be. Yok ya. Uzayda hayat yok canım. Yani insanın canı bir dolma çekse orada nerede bulacağım kraterin arasında? Hayat mı o be uzaydaki? Hayret bir şey.
Ah dolma. Dünya dolması.
Ya bırak ne dolma dolma ya deminden beri. Aç yemek tarifi yemekler doğru düzgün bir yer aç şuraya.
Hamza abi hiç kusura bakmayasın. Vallahi aç ayı oynamaz. Yemek sayfası okuyacağız.
Bana bak çopar oğlum okuyup da mı karnını doyuruyorsun? Zaten açız. İnsanı düşündürtme öyle kötü kötü. Aç şunu aç.
Ya abi ne var pis pis haberler. Ne güzel yemek sayfası okuyoruz be ya.
He doğru söylüyorlar. Okuyalım şu yemek sayfasını. Yiyemiyorsak bile nefsimizi köreltelim.
Heh. Al birini vur öteki. Aç şunu be. Aç aç. Düzgün bir. Al. Al buraya oku öyle bir şey güzel bir şey oku.
Ha ne var? 2006 gay yılı olacak.
Ha güzel.
Dur. O ne?
UFO paniği.
Hani?
Kayseri'den sonra İzmit'te de ortaya çıktılar. Alt büyük panik içinde. Alt çok büyük panik içinde diyor abi. Ya ama be ya. Ben inanmıyorum UFO UFO ne yalan.
Aman UFO'ların da çok umrunda. Şopar bize inanmıyor. Dur bakayım bak ne diyor. Devlet yetkilileri ve silahlı kuvvetler inceleme başlattı. Bana bak Karatop. Yemin ediyorum bunlar çok ciddi işler. O ne o? FBI. FBI'da UFO müdürlüğü açılmış. Liz dedi. Liz. Benim çok ciddi işlerim var. Bunlarla uğraşamam. Hadi görüşürüz.
Ula benim de nizamiye işim var, gitmem gerek. Gel.
Açıklayalım mı lan? Bu şaşkınlar bayağı gaza geldi, hadi söyleyelim.
Gidelim Levent Üsteğmen'e. Vedat itfaiyeci kostümü giydi diyelim, uzaylılar biziz diyelim. Yedik bir halt, susup oturacağız. Genelkurmay bizi özel emirle füzeye koyup fezaya yollar yemin ederim ha. Tam uzaylı oluruz o zaman işte.
Ha gülün siz. Yarın uzaylılar dünyayı işgal etmeye geldiğinde ben de size gülerim. Ha.
Ne oluyor lan?
Beyler hayırdır? Uzaylılarla gün mü düzenliyorsunuz? Ha?
Sen de geç dalgana bakalım. Uzaylı diyorum sinyor. Geldiler.
Öyle mi? Tamam, o zaman benim bu konuyla ilgili çok önemli söyleyeceklerim var. Bana ne? Bana ne? Çünkü neden bana ne? Ben bir haftalığına Kolordu'ya kursa gidiyorum. Ve zannediyorum ki siz bu uzaylıları da buradan kovmadan gelmiyorum. Yani.
Oh valla ne güzel. Sen kolordular lök lök yemekleri börekleri indir tüm be. Biz de burada aç bir ilaç uzaylı kovalayalım be.
Gelmişler, gelmişler. Bizim koğuşa da gelmişler. Yine geldiler.
Aa, yeter ama ya. Saçmalamayın abi, ne uzaylısı be?
Ya bak, Ece'nin gönderdiği fili almışlar. Çikolatamı almışlar. Kazamı almışlar. Yerine bunları bırakmışlar.
Sümüklerini sil demek istemişler sana ha, öyle mi?
Sen dalga geç Ferit, dalga geç. Senin yatağında da bunlardan var. Seninkinde de var, terliksi.
Ya oğlum.
Beni bırakmayın.
Allah Allah.
Cumbo, Cumbo bana bak. Eğer şaka falan yaparsa var ya, sana böyle bir korum her taraf cumbo olur. Beyler, bu koğuşun sorumlusu benim. Levent Üsteğmen uzaya kaçsam yakalar beni.
Ya devletin koskocaman onbaşısı sana yalan mı söyleyecek ya? Ahında mendiller işte. Şş, bana bakın. Dolaplarınıza iyice bakın ha. Bir şey çalmış olabilirler.
Oğlum, benim çarşafın içindeki battaniyeyi araklamışlar.
Şşt,
Benim çoraplarım yok.
Anamın gönderdiği lokumları kim yedi?
Sen mi yaptın lan?
Ne diyorsun lan? Sen yapmadın mı oğlum?
Yo. Kim yaptı lan?
Nasıl yani? Yok artık.
Şşş, bana bakın. Bir şeye dokunmayın ha. Delilleri, kanıtları yok edebilirsiniz.
Ne kanıtı lan? <laughs> Allah Allah.
Hadi lan hadi. Ne diyorsun?
Ya var ya, şu çarşafı neyin çalacağına sizi çalsalardı keşke be. Ne diyeyim ben de artık size, ne diyeyim?
Siz de iyice manyadınız ha.
Oğlum öyle bakarsınız. De Ajans Skali de inanmıyordu. Uzaylılar kaçırdı kadıncağızı. Ayağınızı denk alasınız.
Vallahi ben uzaylı muzaylı tanımam kardeşim. Hırsızı bulduğum zaman ayaklarını kırarım.
Ya bir sakin ol, bir sapıtma ya.
Hoş geldin asker, esas duruşunu göster. Saçın karışmış, merak etme hemen keserler. Sıkı koş, sıkı çalış, sıkı sarıl silah. Bütün bu insanlar gururla bakıyor sana. Kısa dönem, uzun dönem veya bedelli. Şafakla tanış, saya saya biter mi? 1-3, 3-5, gece nöbeti. Asker nöbet tutarken her yer güvenli. Okumuşu, cahili, zengini, fakiri. Burada herkes öğrenir mutlak disiplini. Karada, denizde ve havada. Her zaman ve her yerde.